Allah ve Resul bir konuda, bir meselede karar vermişse mümin erkek ve mümin kadına artık o konuda bir ihtiyar kalmamıştır. Bir seçme hakkı kalmamıştır. İtaatin dışında bir seçme hakkı onlara yoktur. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını ve sünnetini eğer ki biz hayatımızın merkezine yerleştirmemişsek o takdirde bizim imanla ilgili iyi bir nasihate ihtiyacımız var demektir. Ey iman edenler, ey Allah Subhanahu ve Teala'nın emir ve yasaklarına uymak hususunda söz verenler. Allah ne demişse mesele bitmiştir diyenler. Peygamber ne demişse mesele bitmiştir diyenler. La tuqaddimu beyne yedayillahi ve rasulih. Allah ve peygamberin huzurunda öne geçmeyin. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi, anlayışlarınızı, yaşam tarzınızı, örflerinizi ve adetlerinizi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ortaya koymuş olduğu dinin, düşüncenin, akidenin, anlayışın önüne geçirmeyin. Vattakullah, böyle bir şey yapmaktan sakının. Allah'tan sakının, Allah'tan korkun. Değerli arkadaşlar, dikkat ederseniz bir yerde bir emirden bahsediliyorsa, bir yerde bir nehiden bahsediliyorsa muhakkak Allah ve Resul beraber zikredilmiştir. Değerli arkadaşlar, eğer ki bir kişi Allah'ın kitabını anlamak istiyorsa peygamberin sünnetini de anlamak zorundadır. Peygamberin sünnetini iptal eden bir kimsenin Allah'ın kitabını anlamasına imkan yoktur. Allah Subhanahu ve Teala Allah ve Resul dediyse siz bu dini Allah ve Resul'den almak zorundasınız. Siz Resul'ü iptal ederek Allah'ı dinlemeye kalkarsanız o takdirde Allah'ın size öngörmüş olduğu yol ve yöntemi reddetmiş olursunuz. Dolayısıyla Allah'a din öğretmeye kalkmış olursunuz. Bu halinizle de Müslüman kalmanız imkan dahilinde değildir. Bugün peygamberi iptal edenler, bugün peygambersiz bir dine inananlar Allah'ın ortaya koymuş olduğu dine inanmayan kimselerdir. Bu sebeple Müslümanların kişilik ve şahsiyetlerinden bahseden bir sure, 18 ayetlik bir sure, ilk girişinde ilk bize öğretmiş olduğu şey edep ve adab olarak Resul'ün önüne geçmemek. Allah ve Resul'ün ortaya koymuş olduğu bir düşüncenin önüne hiçbir düşünceyi ve fikri koymamak. Değerli arkadaşlar, bu gerek Bizim kişisel meselelerimizde olsun, gerek arkadaşlarla kendi aramızdaki hukukumuz olsun, gerek aile anlamındaki hukukumuz olsun, gerek devlet anlamında yasa ve anayasa anlamında olsun, gerekse devletler arasındaki anlaşmalar ve sözleşmelerde olsun. Eğer ki ortaya koymuş olduğumuz herhangi bir meselede Allah ve Resulünün bir sözü, bir görüşü ortada varsa, o takdirde biz bunun üstünde bir söz söyleme hakkını kendimizde göremeyiz. Ahzab suresinde diyordu ya, Allah ve Resul bir konuda bir meselede karar vermişse, mümin erkek ve mümin kadına artık o konuda bir ihtiyar kalmamıştır. Bir seçme hakkı kalmamıştır. İtaatin dışında bir seçme hakkı onlara yoktur. Dolayısıyla burada da aynı ifadeyi net bir şekilde görüyoruz. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedâillâhi ve rasûlih vettekullah. Ey iman edenler, iman ettiğinizi iddia ediyorsanız iddianızı ispat etmek için fikir ve düşüncelerinizi peygamberin düşüncelerini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin önüne geçirmeyin. İddianızın ispatının yolu buradan geçer.